Bir tane sen ol, bana yeter. Senin güzelliğin, zarafetin, zekan, hepsinden daha kudretli benim için.
Kalbinle konuşuyorsun şu an. Aklınla yönetmelisin.
Ne var bunda? Aklım kalbimin esiri olduysa
Sen enişteme her şeyi itiraf etmeye yakalanınca mı karar verdin?
hani sen gelip sahilde gizli gizli öptün ya beni. Orada karar verdim. Öyle. Söylemem zaman aldı sadece.
Çok yalan dolansın.
Öyle miyim?
Azil Bey pardon. Aşağıda polisler bekliyor. Sizi almaya gelmişler.
Tamam. Geleceğim Erkan.
Bir dakika, seni niye gözaltına alıyorlar? Ben de geleceğim.
Bir dakika. Bak sen benden daha iyi bilirsin. Eğer beni alacak olsalardı dün bırakmazlardı zaten.
Tamam, ben de arkandan geleceğim. Tamam.
Güneş. Gidip de dönmemek var. Çıkamaya da bilirim.
Şöyle salak salak konuşma.
Aklımda kalmasın diye dedim.
Ne aklında kalmasın?
Bu.